İki arkadaş gece yarısı çaldıkları araçla Şanlıurfa Ceylanpınar'a gitti. Akılları yeni çalınacak arabalardaydı.
İlk önce burada park halinde Bu arabamızı da çalmaya kalktılar ve direksiyonu kilitlemişler.
Birkaç metre ilerideki galerinin önüne giden şüpheliler oradaki arabayı çalıp kaçtı.
Yerimde arabamı park ettim. Sabah iş yerime geldiğimde arabam yoktu, çalınmıştı.
İkili çok geçmeden çaldıkları araçlarla yakalandı. Samsun'da da sahte altın dolandırıcıları iş başındaydı. Çarşamba ilçesinde bir kişi sahte altın zincirleri kuyumcuya sattı. Ama esnaf dolandırıcı dükkandan çıkınca durumu fark etti. O ihbar üzerine takip başladı. İki şüpheli kuyumcu kuyumcu gezip sahte altın satmaya çalışıyordu. Biri üzerinde 95 bin lira nakit para ve sahte altınla girdiği kuyumcuda suçüstü yakalandı. Ona gözcülük yapan arkadaşının da yakayı ele vermesi uzun sürmedi. Gözaltına alınan şüpheliler hakkında nitelikli dolandırıcılık ve parada sahtecilik suçlarından soruşturma başlatıldı.
Kara kara dumanlar yangın merdivenini kapladı. O kapanın içinde mahsur kaldı. Ayakkabı imalathanesinde çıkan yangın büyük paniğe neden oldu.
Yukarıda mı kaldı adam? Ha, orada kaldı.
Sultan Gazi'de 6 katlı iş merkezinin 3. katında yangın çıktı.
Elektrik mi?
Seansları düzenliyor, karşılığında para alıyorlardı. Ama o oyunları uzun sürmedi. Polis sahtekarlar için düğmeye bastı.
Aslında bir nevi dolandırıcı, tüccar geliyor.
Ev ve iş yerlerine operasyon düzenlendi. Aramalarda 8 uyuşturucu hap, 1 sahte tabanca, 165 fişek, 15 kesici alet, nokta yapımında kullanılan çok sayıda obje, yüklü miktarda para ve altın ele geçirildi.
Para cezası olmalı. Eğer ısrar ederse hapis cezası da olmalıdır bence.
6 kişi yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelilerden 3'ü adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Kendisini Sofi olarak tanıtan Feride Hoca ve iki şüpheli de tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Yazıklar olsun. Allah korkusu olmayan her şeyi yapar.
Teknenin peşinde römorka çıkmak istedi. Dengesini kaybedip teknenin altında kaldı. Mustafa Gündüz traktörün römorkuyla çekilen teknenin üzerine çıkacaktı. Dengesini kaybetti, yola düştü. Tonlarca ağırlıktaki teknenin taşındığı römorkun tekerleri Gündüz'ün üzerinden geçti. Ağır yaralanan 37 yaşındaki Gündüz kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Traktör sürücüsü gözaltında.
Ankara'da başıboş iki eşeğin yola çıkmasıyla zincirleme kaza meydana geldi. Sürücüler eşeklere çarpmamak için manevra yapınca üç araç birbirine girdi. 4 kişinin yaralandığı kazada iki eşek de öldü. Ataşehir'de yolun karşısına geçmek isteyen yayaya motosiklet çarptı. Kazada bir keçi yaşayan yaya yaralanırken motosikletteki iki kişi ise yara almadan kurtuldu. Motosiklet sürücüsü gözaltına alındı. Hastaneye kaldırılan yayanın sağlık durumu ise iyi. Bursa'da virajı alamayan iki otomobil kafa kafaya çarpıştı. Kaza sonrası yol savaş alanına döndü. 4 kişi yaralandı.
Çobanı sopayla darbeden kız kardeşler hakkında karar çıktı. Mahkeme hapis cezasına çarptırdığı kardeşlerin ikinci kez tahliyesine karar verdi. Geçen yıl 20 Eylül'de Kahramanmaraş'ta 17 yaşındaki şüpheli hayvan otlatan engelli çobana içki aldırmak istemiş, sopayla işkence yapmış ve tacizle suçlamıştı. Ablası da o anları kaydetmişti. Şikayet üzerine.
Görüntüleri kaydeden sürücü saniyeler önce heyelanın olduğu noktadan geçmişti. Yol kenarında topraktaki hareketliliği fark edince aracını güvenli bir noktada park edip kayda girdi. İşte tam o anda yamaçtan büyük bir kaya parçasıyla toprak kütlesi yola doğru kaydı. Sürücü o anları şaşkınlıkla görüntüledi.
Abi çok kötü. İnşallah kimse yoktur ha.
Heyelan tozu dumana kattı. Felaketten saniyelerle kurtulan bir başka araç da böyle yansıdı kameraya. Neyse ki yolda başka araç yoktu.